Selamun Aleyküm kıymetli gönül dostlarımız. Burası Müceddit Mahmud Efendi Pakçeşme Medresemizin inşaatı. Elhamdülillah inşaatımız tüm hızıyla devam ediyor. Gelin bir tuğlayla sonsuzluğa köprü kurun. İnsan öldüğünde amel defteri kapanır. Üç şey hariç: Sadaka-i cariye, istifade edilen ilim ve hayırlı evlat. Hadis-i şerifte de beyan edildiği üzere işte biz bu üç müjdeyi bir arada barındıran bir eserin inşasındayız. Medresemizin inşaatı Allah'ın izni ve gönlü hayırla atan kardeşlerimizin desteğiyle adım adım yükseliyor elhamdülillah. Burada yetişecek her bir talebe bir kandil olacak karanlıklara ve siz o ışığa vesile olacaksınız. Bu çağrımız bir tuğla için, bir çuval çimento için, bir kalbin duası içindir. Ama aslında bu çağrı ahiretiniz için ebedi bir yatırıma davettir. Bugün vesile olduğunuz her taş yarın size rahmet kapısı olur. Gelin bu hayır kervanında sizin de payınız olsun. Destek olmak isteyen kardeşlerimiz bizimle iletişime geçebilir. Unutmayalım ki bir medrese binlerce hayat demektir.